Bu özel keşfimize hoş geldiniz. Bugün agorizmi konuşacağız. Peki ya özgürlüğe giden yol hani bildiğimiz siyasetten falan değil de sistemin tamamen dışında alternatif bir ekonomi kurmaktan geçiyorsa?
Evet, ilginç bir soru. Agorizm tam da bunu öneriyor aslında. Devleti bir nevi alakasız kılmayı hedefleyen barışçıl bir devrim stratejisi.
Barışçıl devrim.
Aynen. Odak noktası tamamen karşı ekonomi dediğimiz şey. Yani devletin kuralları dışında işleyen bir ekonomik alan yaratmak. Kurucusu Samuel Edward Konkin 3, kısaca SEC 3.
Peki SEC 3 bu fikre nasıl ulaşmış? Yani kökenleri ne?
Şöyle diyeyim, adı Antik Yunan'daki pazar yeri Agora'dan geliyor. Anarşi, Agora ve Aksiyon. RQA. SEC 3 özellikle Avusturya Ekonomi Okulu'ndan etkilenmiş. Oradaki temel fikir neydi? Değer subjektiftir. Yani bir şeyin değeri kişiden kişiye değişir.
Tamam.
Müdahalesine karşılar. Hedefleri de zorlamadan arınmış, tamamen gönüllü alışverişe dayalı bir toplum.
Anladım. Yani devlete ve onun kurallarına temelden bir karşı duruş var. Peki oy vermek, protesto etmek falan yoksa ne yapıyorlar tam olarak? Nasıl bir strateji bu?
İşte anahtar kelime burada. Karşı ekonomi. Bu devletin yasakladığı, vergilendirdiği veya aşırı düzenlediği ama şiddet içermeyen tüm ekonomik faaliyetlere katılmak demek. Yani kaynaklarda da geçiyor, vergi kaçırmaktan tutun, kayıt dışı çalışmaya, düzenlenmemiş ticarete, hatta kripto paralar gibi devlet kontrolü dışı araçları kullanmaya kadar. Her şey.
Her şey derken?
Tek bir kırmızı çizgi var. Saldırmazlık ilkesi. Yani başkasına ve malına zarar vermemek. Şiddet yok. Bunun dışındaki her barışçıl ekonomik aktivite karşı ekonominin bir parçası olabilir.
Bir dakika, burası ilginçleşti. Yani yasa dışı ama şiddet içermeyen şeyler teşvik mi ediliyor? Kara borsa gibi mi yani?
Aynen öyle. Bu ayrım çok kritik. Agoristler piyasaları üçe ayırıyorlar. Gri piyasalar, bunlar yasal ama devletin o anki düzenlemelerinin biraz dışında kalıyor. Kara piyasalar, bunlar yasa dışı ama şiddet içermiyor. İşte karşı ekonominin asıl alanı burası.
Tamam.
Bir de kırmızı piyasalar var. Bunlar şiddet içeriyor, yani saldırmazlık ilkesini ihlal ediyor. İşte bunlar kesinlikle reddediliyor. Yani amaç sadece para kazanmak değil.
Değil mi?
Asıl hedef devlete hem vergi gelirinden hem de kontrol gücünden mahrum bırakacak kadar büyük, alternatif, gönüllü bir ekonomi inşa etmek. SK3'ün teorisi şuydu: eğer yeterince insan vergiden kaçınır, devletin parasını kullanmazsa devlet finansal olarak ayakta kalamaz.
Anlıyorum. Strateji bu yani. Peki neden siyasi yolları, mesela liberteryen bir parti kurmak gibi şeyleri tamamen reddediyorlar? Neden illa bu yol?
Onlara göre devlet doğası gereği zorlayıcı bir yapı, hani şiddet tekeli üzerine kurulu. SK3'ün partarki dediği, yani parti hiyerarşisi veya siyasi mekanizmalar, bunların kaçınılmaz olarak yeni kontrol biçimleri yaratacağına, özgürlük hedefine ters düşeceğine inanıyorlar.
Evet.
Yani amaçla araç tutarlı olmalı diyorlar. Karşı ekonomi hem bu hedefe uygun hem de özgürlüğü şimdi, bugünden yaşamanın bir yolu olarak görülüyor.
Yani gelecekteki bir ütopyayı beklemek yerine
Aynen. Devlet dışında kendi gönüllü kurumlarını, işte anlaşmazlıklar için belki özel hakemlik gibi ve daha önemlisi hiyerarşik olmayan ekonomik ağlar kurmak. Küçük tüccarlar, bağımsız çalışanlar falan. Özgürlüğü bugünden deneyimlemek.
bu teorik çerçeve tamam. Peki pratikte nasıl işliyor bu ya da ne gibi zorlukları var? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Örnekler var tabii. Mesela SEC 3, Sovyetler Birliği'ndeki kara borsaları, özellikle işte kayıt dışı çalışan tamircileri falan örnek veriyordu. Günümüzde ise gizlilik odaklı kripto paralar, Monero gibi ya da yerel takas sistemleri, hatta bildiğimiz elden ödemeli, kayıt dışı işler, bunlar hep karşı ekonomik pratikler olarak görülebilir.
Ama eleştiriler de vardır mutlaka.
Olmaz mı? Kaynaklar bunlara da değiniyor. Fazla hayalci mi, devlet buna izin verir mi, yoksa şiddetle bastırır mı, İnsanları yalnızlaştırır mı? Bir de merkezi bir yapı olmadan nasıl organize olunacak? Bunlar hep ciddi sorular.
Evet, mesela şu Silk Road örneği. Etkili bir karşı ekonomiydi belki ama hem devletin çok sert tepkisini çekti hem de etik olarak çok tartışmalıydı, değil mi?
Kesinlikle. Tam da o nokta işte. Teori barışçıl olsa da pratik uygulamada hem devlet baskısı hem de işte bu yasal ve ahlaki gri alanlar ortaya çıkıyor. Bu da S3'ün o daha iyimser vizyonunun karşılaştığı zorlukları gösteriyor.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra dinleyicilerimiz için ne gibi bir sonuç çıkarabiliriz? Agorizm aslında çok radikal bir soru soruyor bize. Sadece ekonomik eylemlerle, yani bu karşı ekonomiyi büyüterek devlet gerçekten gereksiz hale getirilebilir mi?
Evet, bu felsefe bizi özellikle yasal olanla ahlaki olan arasındaki o ince çizgi üzerine, bir de bireyle devlet arasındaki güç dengesi üzerine özellikle ekonomide yeniden düşünmeye itiyor. Yani kaynaklara baktığımızda genel kanı şu, agorizm, kitlesel bir siyasal hareketten ziyade şimdilik daha çok bireysel bir felsefe, bir yaşam tarzı tercihi belki de.
Ve sürekli bir meydan okuma aslında.
Aynen öyle.
O zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri son bir soru bırakalım. Varsayalım ki bu karşı ekonomi gerçekten çok yaygınlaştı. Sadece devleti zayıflatmanın ötesinde toplumun kendisinde, yani insanlar arası ilişkilerde, ortak değerlerimizde nasıl görünmez, öngöremediğimiz değişimlere yol açardı acaba? Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.